Kusuruma bakmayın şu dakika, kusuruma bakmayın şu dakika itibariyle, kusuruma bakmayın şu dakika itibariyle ama.
Asansöre sıkıştık sersem.
Kaslarımda sıkıştım.
Gerizekalı.
Öpüşelim mi?
Ben masum kızım sersem. Annem kızar baba.
Merhaba sürtü.
Bir kadına sürtük diyecek kadar düşmedim.
Tek aşk Cemcer. Tek aşk Cemcer.
Annem arıyor.
Ya niye heyecanlıyorsun? Aç o zaman.
Annem beni mahallede biliyor.
Ya aç, ben hallederim, aç.
Alo anne. Neredesin sen? Anne mahalledeyim.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza.
Aşk Cemcer. Tek aşk Cemcer.
Delisin delisin inan sen sen sen.
Asla böyle bir düşüş yok arkadaşlar. <laughs> Kafayı yersiniz. Ay Cemre 17-18 tane gül oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Dikkat et bebeğim, düşeceksin. <laughs> Her neyse. Sonra ayağımı attım. Bir takla atmaya başladım. Bakın böyleyim. Hani oradan oraya, oradan oraya. Ayağımda da topuklu, topuklu bot niye giydim, ne mana giydim bilmiyorum ama Cemre hala güllere devam ediyor. <laughs>
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking in the bad bitches, jumping in the pool, and I ain't got on no bra. Put up front.
Üzücü. Kahpe prenses. Erkekler gerçekten kadınları ezebileceğini düşünüyorlar. Burada da böyle bir olay var aslında. Ben tüm kadınların sesi olacağım. Susmayacağım sana karşı. Hiçbir şeyinden korkmuyorum.
Ezgizem ablayla alakalı teyze dediğin kayıtlar da vardır. Ne bileyim süpürgeyle, burnuyla birçok şey var. Görmek isteyenler görüyor ama görmek istemeyenler de görmüyor maalesef. Ama bunları göstermek benim görevim.
Sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my
Kola getirir misin? Kola mı Pepsi mi? Coca-Cola. Normal mi diyet mi? Normal bir kola. Büyük bardakta mı küçük bardakta mı getireyim? Ya normal bir bardakta getir. Şey soğuk mu sıcak mı? Ya getirme, bana bir su getir. Musluk suyu mu getireyim yoksa dolaptaki suyu mu getireyim? Bak şimdi seni öldüreceğim he. Bıçakla mı silahla mı?
Ceren mi Aslı mı?
Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente?
And into your arms tonight, tonight. Yeah.
Kendine dikkat et çocuğum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب. شايف؟
Dilerim. Sana inanmadığım için senden özür dilerim. Keşke o kuaförde beni dinleyip karşıma geçip her şeyi konuşabilseydik. Seninle birlikte her şeyi konuşsaydık. Ben şu an her şeyin farkındayım. Ama iş işten geçti. O yüzden. Sana inanmadığım için. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Saçlarıma ne oldu?
Ay kestirdin sandım. Yok kanka şöyle yaptım ve siyahtan böyle kesilmiş gibi. Ben de ona bakıyordum az önce.
Bari keşke kestirsen, bence sana çok.
Kanka kestireceğim zaten. Kaynaklar tek tek çıkıp duruyor ya. Baksana. Ne bu ya?
Kaynak sana yakışmıyor. Kaynak sana yakışmıyor. Tamam mı?
Alış kızım alış. <laughs> Kanka kafamda saç yok ya.
Alış.
Ne yapayım ya? Kafamda saç yok. Ben de istemez miyim?
Şey diyor ya. Kelim ben kanka galiba.
<laughs> Kelim ben ya. Bak. İğrençsin. Ceküsesine video çekerdim. Ve Cellat'ın bana almış olduğu tişörtü giyerdim. Nasıl fikir? Güzel. Ne kadar güzel. Lütfen gözlerinizi açın. Lütfen. Çünkü sen bundan zevk alıyorsun.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Muy larga.
Gigante.
Hey. Gigante. Hey. No les tengo miedo a los grandes.
Selamun aleyküm. Pardon? Allah'ın selamına pardon denmez. Aleyküm selam denir.
CemCer düğünü ne zaman abla? Valla Ceren'le tarihi böyle yaz sonu gibi falan düşünüyoruz arkadaşlar. <laughs> Yaz sonuna doğru Ceren'le artık kıyarız nikah gibi geliyor bana. Çünkü
Birlikte toplaşıp bir ailenin üstüne geliyorsunuz. Çünkü hepiniz toplaşınca bir biz ediyorsunuz. ÖDCFC ailesi sunar.
Babanızdan ne ahlak ne de terbiye öğrenebilmişsiniz siz. Canlı yayın basarak kendinizin bir bok olduğunu sanıyorsunuz. Bir yıllık bebeler gelmiş bana, 7 yıllık raconcuymuş gibi davranıyor. Tatlım, sizin o ses tellerinizi bas gitara bas diye basar, tellerini kıra kıra çalarız biz.
Şöyle bak. Elbet ki ben onunla göreceğim onları. Elbet ki zaman.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi?
Çok mu önemli? Bana bak.
Şöyle bir şey diyebilirim. Bu kadar şeye inandığım için senden özür dilerim. Sana inanmadığım için senden özür dilerim. Keşke o kuaförde beni dinleyip karşıma geçip her şeyi konuşabilseydik. Seninle birlikte her şeyi konuşsaydık. Ben şu an her şeyin farkındayım. Ama iş işten geçti. O yüzden sana inanmadığım için.
Kendine iyi bak.
Ay Cemre 17-18 tane gül oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Dikkat et bebeğim, düşeceksin. <laughs> Bilmiyorum ama Cemre hala güllere devam ediyor. <laughs> Ay evet arkadaşlar, Cemre bana evlenme teklif etti. Gördünüz mü? <laughs> Cemre bana evlenme teklif etti arkadaşlar. <laughs> Biz Cemre ile evleniyoruz. Çok teşekkür ederim bu arada aşkım. <laughs> İyi ki geldin, yerim seni. <laughs> Cemoş evlenme teklif edince aklım kaçtı. <laughs> Aynen aynen. <laughs> Arkadaşlar tek aşk Cemcer. Tek aşk Cemcer.
Sen dünyadaki en mükemmel insansın. Hadi sarıl bana, barışalım.
Elbet ki ben onunla göreceğim onları. Elbet ki zamanı gelecek.
Şey değil de kendimi yakarım. İnsanlar boş kutu gibi dostum, tekmeledikçe bir ses çıkarırlar. İçine atanlar
Arkadaşlar bizim düğünümüz var. Dilerim. Sana inanmadığım için senden özür dilerim. Keşke o kuaförde beni dinleyip karşıma geçip her şeyi konuşabilseydik. Seninle birlikte her şeyi konuşsaydık. Ben şu an her şeyin farkındayım. Ama iş işten geçti. O yüzden sana inanmadığım için. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light.